Hı? Efendim usta? İyi, galiba oldu, sen abi.
İsmim Galip Benzek. E, doğma büyüme Safranbolu Eski Çarşı'da buradayım. E, doğup büyüdüğüm mülkiyetin içerisindeyiz şu anda. Burada işletmecilik yapıyorum. E, dokuz ay oldu işletmemi açalı burayı. E, dokuz ay öncesinde açtım onu. Bu benim e, restorasyonumu yaparken, buradaki restoranı açarken aklımdaydı hep. Çünkü e, şimdi ücretsiz derken çok e, anlamsız bir şey oluyor aslında. Onlar ücreti ve bedeli ödemiş insanlar. Çocuklarıyla ödemiş, çocuklarıyla canı, canıyla ödemiş. Şimdi nasıl ücret alabilirsin ki? Yani e, ülkemizde de biliyorsunuz on iki tane şehit verdik. Ve bu ülkenin bölünemeyeceğini, <clears throat> bu ülkenin hiçbir şekilde parçalanamayacağını, bizi tanımayan, bizim de onları tanımadığımız insanlar bedelini ödüyor. Zaten canıyla ve bedeniyle bedelini ödüyorlar. O yüzden de ücretsiz yaptım. Ben e, bu işletmeye devam ettiğim sürece e, bu ücretsizlik e, şeyini, politikamızı devam ettireceğiz. E, sadece bizim şehrimizde değil, ülkenin her yerinden gelen insanlara hizmet ediyoruz ve e, ücretsiz olarak devam edeceğiz. Bu e, hizmeti çoğu restoranda vermesini bekliyoruz. Ülkenin her yerinde olması gerekir. Çünkü onlar canlarıyla bu bedeli ödemişler. Onlardan ücret alınamaz.